Arkadaşlar biz e, size bir şey dememiz gerekiyor. Şey ben biz miniş açılma videosunu çekmeyi unuttuk. Onun yüzünden şimdi hani paketi açmayacağım, kısaca size tanıtacağım. Soru sormayın diye. Bakalım ilk minişimiz kim? En sevdiğim miniş çıkacak muhtemelen. Ben şöyle çekileyim ve izleyeyim. Ay oturayım. Evet arkadaşlar, böyle tatlı bir minişimiz var. Adını Cici koydum. Böyle tatlı bir minişimiz Cici. Arkasında yani uygulamıyor ama şey L P S yazıyor. Görünüyor azıcık değil mi? Yani böyle bir süs var. Çıkartılabiliyor arkadaşlar. Bunu almanızı tavsiye ederim. Hepsi birden çıktı. Ay. Göstereyim ben size takıp. Bu biraz zor takılıyor. Takıp gel. Evet arkadaşlar, taktık. Düş, düşmüyor. Bu da bak bakın şöyle çok tatlı bir minişimiz var. Bu da yani orijinal. Bu da orijinal olduğu için bu da miniş. Ama kafası dönmüyor arkadaşlar. Arkasında L P S yazıyor. Görmüyor olabilirsiniz. Şunun kafası dönüyor ama. Evet arkadaşlar, bunun adı da beyaz koydum. Hmm, yani en azından miniş L P S yazıyor. Orijinal. Bunlar da orijinal. Şöyle hepsi birlikten çıktı. Böyle bir şeyimiz var. Böyle sallanıyor. Böyle de işte örtmek işte sütümüz var. Bakın şu şöyle olabiliyor. Evet arkadaşlar, takıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, taktık. Bakın çok tatlı. Beyazımız nasıl sallanıyor baksanıza. Böyle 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 böyle. Kamera döndüyse arkadaşlar özür dileriz. Yani dönmemiştir inşallah. Şöyle bir biberonu var, böyle içer. Şimdi bunun bir tane daha tıkılışı var. Annesinin kucağına. Ben genellikle bunu çocuk olarak kullandım. Sizden göstermediğim videolarda. Bakın şöyle. Annesinin düşmüyor arkadaşlar. Böyle bir şey. Çok tatlı. Ben bunu çok beğendim. Bir sürü vardı ama alma videosunu çekmedim. Yani alma videosu bana göre değil arkadaşlar. Şimdi öbür videosuya geçeriz. Ondan diyeceğim. Tamam Maviş, sen de. Yani öbür minişimize geçelim. Bu arada e, Maviş'i aldığımız videoyu çekmedik. Biz e, pek bir kez açma videosu çektik ama o zaman da miniş yoktu. Artık miniş bulmak artık çok Kolaylaştı. Artık hiç kimse almıyor resmen. Alıyorsunuzdur belki ama mağazalarda artık çoğalmaya başladı. Artık başlayalım mı? İstersen. Hem başlayalım abiş. Yani öbürüne geçelim. Hı hı, abiş. Bir, böyle bir e, simli minişimiz var. Adını Lily koydum. Az öncekini söylememiş olabilirim. Cici, beyaz. Bunun adı Lily. Arkadaşlar Lily simli. Böyle ortası bir de şöyle. İşte arkadaşlar böyle çok tatlı. Yani ben bunu genellikle abla olarak, kıskanç bir abla olarak, böyle kötü bir abla olarak yani kullanıyorum. Öbürüne geçelim. Ee, ben diyeceğim, hani ben de diyecektim. Tamam Maviş, tamam. Yani öbürüne geçiyoruz. Hadi hazırlanın. Nı nı nı. Gösterişçi Maviş arkadaşlar. Hey, hiç de öyle değilim. Hmm, gösterişlisin. Değilim. Hadi başlayalım. Ee, ben diyeceğim. Başlayalım. Ay, bebekleştiriyor ya Maviş sesini. O çok. Hmm, hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, buna ben bayıldım. Gerçekten bunu alırken çok sevindim. Bir şeyler bırakmak zorunda kaldım tabii ki de. Yani çok tatlı yalnız. Baksanıza böyle çok tatlı. Ben bunun adını şey pembe koydum. Pembiş diye bir bebek minişim var zaten. O yüzden pembe koydum. Böyle antenleri pembe, mor. Çok tatlı bir miniş. Pembe isiminde böyle kelebek bir miniş bu arada. Öbürüne geçelim. Allah aşkına bir kez de beni dinle. Tamam, öbürüne geçelim. Maviş hadi hadi. Hmm, hadi sen ne çok zaman kaybettin. Sus. Tamam. Bakın um, böyle bir sayran... Ah, ıskatoz, yani iskandos işte adını unuttum arkadaşlar, adını söylemiyorum. Istakos işte adını hatırlıyorum. Böyle tatlı bir miniş. Bakın şu oynuyor ya buraları. Çok fıstık gibi arkadaşlar. Bunun adını da ben Pırpır koydum. Niye? Çünkü kararsız kaldım. Pırpır koydum arkadaşlar. Kararsız kaldım. Bunun büyüklüğüne bakın. Çok tatlı. Arkadaşlar böyle çok tatlı bir miniş. L P S yazıyor. Hepsinde yazıyor. Ama patiz yok arkadaşlar. Bir tek mavişimiz de var. Mavişimiz göster bakalım kendini. Başka bir tane de yok. Ben çok tatlıyım. Öbürlerinden de çok tatlı. Hmm. Kalan bir şey değilsin maviş. Ay hem benim benim çık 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 şuradan. Sahnede beni olmam lazım. Oh, oh havalar.
Hadi hadi sonlara geç. Ah tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir de yorum yazmayı unutmayın. Yani izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.